Koyun kırpma zamanı Tokat, Reşadiye. Ne yaylasıydı burası? Efendim? Çamlıkaya köyünde koyunların kırpılma zamanı gelmiş. Vay vay vay. Pek de kalmamış bir şey ama. Kolay gelsin. Kolay gelsin ablalar.
Sağ olun. Sağ Ben Sami Kışla.
Sizin isim? Koyunların kırpma zamanı bu mevsim midir böyle?
Evet, bu mevsim her sene Ağustos'ta oluyor.
Ağustos falan mıdır yani?
Ağustos'a gelmezler. Zaten bu son zamanları. Daha on beş gün oldu başlayalı.
Kırpmazsak ne olur koyunları?
Kırpmazsan olmuyor işte. Kirli oluyor. Her şey oluyor tüyün arasında.
Ayrıca yünsüz kalıyoruz ya.
Yünsüz de kalıyor. O da var. Hayvan içinde bu sıhhatli.
Kışa böyle şey mi girecek hayvan?
Kışa uzuyor yani yine tekrar yün geliyor. Bu çok.
Her sene bu böyle kırpılacak, gelecek.
Evet, her sene bu ayda bu kırpılır.
Yünlerini anneler değerlendirecekler.
Evet.
Zor mudur kırpmak?
Kırpmak şimdi genellikle biz bu makasla kırkıyoruz.
Bir görebilir miyim bak?
Tabii ki o sen heh,
Ya bu şeyi yok, bunun yayı yok, bir şeyi yok.
çok yerlerde o yaylılar bize gelmiyor. Çok küçük oluyor. Küçük oluyor. Bak bunu şimdi oradan verdi miydi bu kıstın gözle bak şimdi şeyi. Heh. Bu makas aynı şey gibi biz onunla bunu halledemeyiz.
Bu daha kısa sürede mi hallediyor işi?
Bu ondan şip olur. Bu iki üç şeyde koyunun bir tarafını alır götürür.
Hangisi?
Bu götürür. O yaylılar kısa oluyor.
Bu Allah korusun daha tehlikeli değil mi?
Yok, alışkanlık var işte bak.
Daha bir daha uzmanlık istiyor değil mi bu?
Evet. Zaten bunu bilmeyen bunu yapamaz. Çünkü bunlar bu senelerde bu işin içinde bunu götürüyorlar.
Oradan sokuyorsun, buradan kendi elinle karşılayıp kendi öyle mi sıkıyorsun?
Evet, evet.
Bir koyunu ne kadar zamanda kırpabiliyorsun?
Beş dakika.
Ciddi.
Evet, evet.
beş dakikada. Koca koyunu.
Koca koca koyun, koyuna göre değişiyor yani
Koyun işte yani şeyine. Büyük.
Yani beş dakika, altı dakika.
koç e, on dakika en fazla. Yani koyuna göre bu koç.
Günde kaç koyun kırpabiliyorsun?
otuz otuz beş
Bir sürüyü tek başına maşallah. Evli bekar.
bekar.
Sana kız, yani hemen herkesin sıraya girmesi lazım sana kız vermesi için ya. Bir koyunu beş dakikada kırpan, günde otuz koyun kırpan adama kız verilmez mi?
Vermediler.
Vermediler.
Vermediler. Niye vermediler? Çoban dediler, beğenmediler mi?
Öyle oldu galiba.
Haberini almadın mı canım?
Alacağız. Askerden zaten geleli ne oldu ki bunu?
Ya bir istemiş bu galiba.
Şimdi asker
Sen bir istedin galiba.
Yok, istemedi.
daha yeni yeni başladı. <laughs> Öyle.
E verme, vermediler dedin yani.
Ya, çoban diye şey etmiyorlar.
Peki.
Çoban oldu mu da biraz geç kalıyorsun.
Sen ne iş yapıyordun dayı?
Ben de eskisi şeyden başladık işte şimdi.
E sen çobanken nasıl hanım buldun?
Çiftçi. <laughs> Biz de, biz de işte askerliği yapandan sonra bulduk. Hı.
Askerliği yapmadan bulunamıyor mu yani?
Ya şimdi bir genelek olmuş artık buralarda bu. <laughs> Askerlik yapılmadan hani işini bulmadan
Sen var mı bir sevdiğin?
Yok.
Hiç.
Yok.
Beğendiğin bir
Yok.
vardı vardı da diyemez vardı.
hanımefendi. Niye diyemiyor?
Diyemez şimdi çekmenir yani.
Milletten mi çekiniyor?
Yok. Sevdiğim yok ki söyleyeyim.
Olsa söylerim diyorsun yani.
He, olsa söylerim.
E nereden bulacaksın sevdiğini? Dağın başında koyun kırparken şey bulunmaz ki yani.
Devamlı dağın başında değiliz de köye de gidiyoruz.
Düğünlere mi gidiyorsun öyle bir bakmaya, edinmeye, bakınmaya?
Kasabaya da gidiyoruz. Düğünde, bayramda, seyranda.
Hiçbir fırsatı kaçırmıyorsun yani.
Ya kaçırmayız.
Allah kolaylık versin. Dayı kolay gelsin.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk, sefa gördük. İsim nedir?
Hasan Er Yılmaz.
Yaş kaç?
elli yedi.
Maşallah. Allah uzun ömür versin. Sen ne kadar zamanda kırpabiliyorsun koyunu?
Sağ ol. Beş dakikada.
Bu sizin
Genç o da.
O da arkadaş.
baş çoban kim?
Ben
Sürüde kaç şey var koyun?
bin beş yüz koyun gidiyorum bu Erdem Yaylası'nda.
Ama türküsü vardı ya onun, hani Aslı yok yaylasında bin beş yüz koyunum var. O öyle bir şey olmasın?
Gerçek koyun öyle.
Koyun öyle.
bin beş yüz tane koyunu.
bin beş yüz koyun yayılıyor bugün.
Kaç çobansınız?
Beş çoban gidiyor.
bin beş yüz koyun.
Evet.
Koyunlar kimin?
Koyunlar dört hanenin.
Ne alıyorsunuz karşılığında?
Herkes şahıs koyununu gidiyor.
Hanım nerede?
Burada.
Hanımla beraber mi çobanlık yapıyorsun sen?
Hayır. Ben kendim yapayım. O geliyor koyunları sağıyor. Ben gidiyorum.
Akşamları eve gidiyorsun ama dağda yaptığın yok.
Hayır, burada yatıyor.
Yok. İyi burası.
E, eşiniz yanınızda mı kalıyor?
Çoban.
Hayır.
Niye al kalsın yanında?
Bu bura dağ başı.
Hoş geldin anne. Gel buyur. Gel. İsmin nedir?
Arife Er Yılmaz.
Arife Hanım, beyiniz maşallah iki yüz elli tane koyunu varmış.
Hasan Er Yılmaz. Evet.
Herhalde evlendiğinizde yoktu o kadar malı mülkü.
Evet. Yok, o kadar yoktu evlendiğimiz zamanlar.
Evlilik yaralımış yani.
Evet.
Evlendikten sonra sizin tutumluluğunuz sayesinde mal mülk sahibi olmuş adam.
Evlendikten sonra evet.
Burada şimdi kalacak yer var.
Var da kalamıyor kardeş.
Adam diyor ki dağın başı diyor, hanım diyor köyden geliyor. Niye istemiyor yanınızda, yanında sizi?
Hiç kimse kalmıyor. Bunlar beş altı çoban burada kalıyorlar.
Yani siz adamlar kalıyorsunuz.
He, adamlar kalıyor.
Evet.
Ondan hanımları almıyorsunuz.
Komşular yok.
Tabii.
Hayır.
Öteki çobanların hanımları da gidiyor, geliyor sabah. Akşam bu zamanlar gidiyor öğlen çağ, sabah saat onda on birde geliyor buraya. Koyunları sağıp gidiyor.
Özlemiyorsunuz mu adamları?
Özlesek görüyor. Buradalar.
Ne kadar kalıyorsunuz böyle burada?
Burada kar yağana kadar burada kalıyor.
Bütün yaz burada.
Evet, baharına çıkıyor. Son mevsimde kış bastı mıydı buradan göçüyor.
Ya insan, insan evini özlemez mi?
Koyunlar
Kendi
özlüyor tabii, gittiğimiz zamanlar da oluyor. Devamlı yani burayı beklemiyor.
haftada bir mi, ayda bir mi gidiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Haftada gidiyor.
Hanım geliyor, kirli çamaşırları teslim ediyorsun.
Evet.
Yıkayıp getiriyor.
Tabii, tabii, tabii.
Yarı bekar yani.
<laughs> Öyle oluyor.
Biraz da kafa dinliyorsun galiba.
Tabii.
Hanım istenir mi o zaman dağın başına? Hanımın yanıyor. Dağ başı burası. Ondan değil, kafa dinliyor.
Evet.
Dırdır yok mu dağda?
Hayır.
Hayır diyor ya. Siz dırdır yapıyor musunuz ki ablacığım evde?
Kimsemiz yok, ikimiz yapmaya.
Yeterince dırdır yapıyorum diyorsun ki adam dağın başında kafa dinliyor.
Evet. Öyle olamaz.
Sağıp ne yapıyorsunuz? Sütü aşağı mı götürüyorsunuz sonra?
Aha bu geduk yaylasına götürecek.
Bu yünler ne olacak?
Günlü günleri köye götürecek.
Ne olacak köyde?
Yatak kuruk.
Yıkanacak galiba.
Yıkanacak, yatak koyacak. Üstünde oturacak.
Bir de kirman eğrileri ipi yapılırdı bunların.
He, onlar da şimdi yapmıyorlar. He, evet, şimdi, şimdi yapmıyorlar.
Halılar, kilimler dokunurdu ama
Tokat'tan mı geliyorsun da yar sen almuslu musun? Alacağım ben seni de söyle namuslu musun? Alacağım ben seni de söyle namuslu musun? İçliğimin yakası da sıra sıra nakış yar. İçliğimin yakası da sıra sıra nakış yar. Kurban olan boyuna da o ne biçim bakış yar. Kurban olan boyuna da o ne biçim bakış yar.
hanıma da söylüyorsunuz mu?
Bazen oluyor yani söylediğimiz zamanlar.
Şey olduğu zaman mı? Keyfin yerinde olduğu zaman mı yoksa tartışmadan sonra barışma maksadıyla mı?
Ya şimdi yok. Yok düğünlerde müğünlerde böyle bir şeyler de oluyor.
Sahnelere çağırıyorlar sizi yani.
Ne bir de evet. Yok sahneler öyle sahnelerde değil.
Ve ev,
Kendi aramızda tabii.
evde böyle hani çay içerken falan öyle bir geliyor ara ara.
Ha, evet bazen bazen oluyor. Yaylanın çimenine, yaylanın çimeninde kuzu yayılır kuzu, kuzu yayılır kuzu.
O yaylanın çimenine kuzu yayılır kuzu.
Günde bugünkü gündür, günde bugünkü gündür. Sallanıyor Osman'ın kızı, sallanıyor Osman'ın kızı.
Aman çeçen kızı sen allar giy ben kırmızı.
Kızı canım kızı, sen allar giy ben kırmızı, çıkalım dağların baş.
Çıkalım dağların başına, sen gül kokla ben nergi.
Sen gül kokla ben nergisin.
Sen de böyle bak. Ondan sonra da şey, kalk. Kalk. Neydi isim?
Canser Çakmak.
Efendim?
Canser Çakmak.
Düğünlere gidiyorsun. Ne yapıyorsun düğünlerde?
Oynuyoruz.
Sebep ne? Eğlenmek için mi yoksa hani bekar kızlara ben buradayım mı?
Eğlenmek için.
Bir de bekarız, evleneceğiz. Bizi fark edin.
E, evet.
Evet, nasıl oynadığını bir görebilir miyiz? Gösterebilir misin bize nasıl oynadığını?
Evet.
Evet, bir bekar erkek kendini bekar kızlara nasıl sunar? Ee, özel istediğin bir türkü var mı yoksa hani kalk gidelim sevdiğim uyar mı? Uyar uyar. Kalk gidelim sevdiğim,
Kalk gidelim sevdiğim, devriyeler basmadan, devriyeler basmadan,
aman kızı, çeçen kızı,
sen allar giy ben kırmızı, çıkalım dağların başına, gül topla ben nergisi.
sen Gel Canser.
Evet.
Senin niye evlenemediğini aşağı yukarı bulduk.
Niye?
Niye? Düğünlerdeki rezil performansın sebebiyle. Geç bir karşıya. Olacak şey değil de hani kendini bir genç kızın yerine koy. Ya tabii yapamazsın biliyorum hani. Fıtrata aykırı da. Kendini bir genç kızın yerine koy. Şöyle bir adama, böyle oynayan bir adama acaba dikkatini çeker mi? Gönül verir misin? Söyleyelim türküyü dayı.
Dere boyu giderim, o dere boyu giderim, kara koyun güderim, kara koyun güderim. Konuş.
Gel gel gel. Gel. Buyur.
Oynamadan oynamamızda fark var.
Bana öyle ukala ukala karışma bana öyle oynamadan oynamaya fark. Ne farkı varmış?
Çok fark var.
Neymiş? Hadi. Kalk gidelim sevgilim kalk. Böyle mi yapıyordun? Böyle mi yapıyordun? Be adam böyle mi yapıyordun? Evet. Tecrübe var burada.
Oynamadan
A- az önceki gibi oynadığı zaman bu bekar kız bulabilir mi?
Yok. Bulamaz.
Hiçbir kızın dikkatini çekebilir mi?
Hayır. Çekemez. Şimdi, Evet.
Bekar adam dediğim biraz kartal gibi oynayacak ya.
Şimdi yakıştırdı yani.
Evet.
Biraz. Evet.
Bir görelim şimdi beraber. Buyur dayı, sen oradan ben buradan. Kalk gidelim sevdiğim, kalk gidelim. Ha, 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 ha. Böyle figürler öyle olacak. Evlenmek istiyorum. Farkına varın benim. Böyle bastığın zaman indi. Ne o böyle sinek ezer gibi? Ne o? Yünlerin ortasında dolaşan kene misal. Öyle şey mi olurmuş ya? Bekar adam dedim ki aç kollarını, aç, aç kartal kanadı gibi. Aç. Kaldır böyle bir kendini. Böyle bir havalı havalı. Bir oynasın sağın solun ya. Bir böyle gören ana. Bu çocuk kim falan desin. Kaptır. Devam. Çalış. Bırak koyun kırpmayı moyun kırpmayı. Yün kırparak evlenemezsin. Devam. Aşağı doğru. Oynaya oynaya. Oynaya oynaya. Kalk gidelim sen. Git dağlarda meralarda çalış. İki ay çalışacaksın. Prova yapacaksın. Bak Rıza abinin oğlunun sünnetine kadar oynamayı öğrenmen lazım. Devam. Kalk gidelim sevgilim. Kalk gidelim. Koştur. Koşturarak.
Konser koştura koştura. Kalk gidelim. Elleri göreyim elleri. Kartal kanadı gibi. Kalk gidelim. Arkadaşlar bekarlık zor iş. Bekarlık zor. Hakikaten bekara karı boşamak kolay. Ya biz çobanı kaç... Efendim?
Çobanı kaçırdın. Çoban kaçtı diyeyim. Koyun ne yapacak?
Çoban gerek kendi kaçtı gerek keçileri de çoban anladığım kadarıyla kaçırdı.
Evet.
Bu çocuğu everelim diyorum, anlamıyorsunuz siz.
Artık bundan sonra bakarız çaresine.
O artık bahara doğru gelir herhalde.
Bahara mı geldi?
Yani kışı çıkartırsa dağda bayırda bahara doğru kalk gidelim. Ama öğrenecek, yetenek var çocukta.
Evet. Kaçırdınız adamı, kim sahip çıkacak buna ya?
Onun işini mi yapacağım ben?
Ya biraz şöyle şey yapak ki onu.
Adam evlenecek.
Çobana da bir adam gönderek.
Gü- Gü- Gürcan evlenecek. Ceremesini biz çekiyoruz ya. Hadi sen de. Kırpıldın tamam hadi geç şuraya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.